Değerli dostlar, yine Fatma teyzemden Muharrem amcama selam ve sevgilerimi göndererek yeni bir videoda, YouTube videosunda karşı karşıyayız. Bugünkü videomuzun başlığı ESKİNİN ÖLDÜĞÜ, YENİNİN DOĞAMADIĞI bir dünyayı konuşacağız. Tekrar ediyorum, ESKİNİN ÖLDÜĞÜ, YENİNİN DOĞAMADIĞI bir dünyayı da bunu başlıklar halinde vereyim. Bir, uluslarüstü saf güç sanal para dünyasını bahsedeceğim. Güvenlik dünyasını bahsedeceğim. Gıda, su, sağlık, enerji milliyetçiliğine bağlı kıtlık dünyasından bahsedeceğim. Dijital sanal dünyadan bahsedeceğim. Bir başkası değerli dostlar, ekonomik eşitsizlik, biyoteknolojik eşitsizlik, açlık ve kabile dünyasından bahsedeceğim. Bir başkası ise efendim yine internet ve blok zinciriyle metaverse temelinde oluşturulan kurallar ve kurumlar dünyasından bahsedeceğim. Bir başkası değerli dostlar, Homo Deus, Legodin, teknolojik teokrasiden bahsedeceğiz. Efendim bir başkası ise ısınan dünyamızda insanlığın geleceğinden bahsedeceğiz. Değerli dostlar, artık daha öncelerde bahsetmiştim. Eskiden ulus devletlerin tekelinde olan efendim altın, gümüş, sikkeden kağıt paraya kadar ki yeni bir para mücadelesi var. Bu para mücadelesinde bir tarafta Londra, Şangay ekseni, bir tarafta ABD, Almanya, Japonya ekseni kıyasıya bir mücadele veriyorlar. Bir başkası güvenlik dünyası. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisi vardır. İnsanların efendim en önemli ihtiyaçlarından biri efendim güvenlik algısıdır ki önümüzdeki 30 yılda insanlığın en önemli algılarından birisi güvenlik duygusu ve onun karşılanması olacak ki bugün daha önce Irak ve Suriye'den efendim Sahra altı Müslüman ülkelerden ülkemize yönelen bir kısım göç, düzensiz göçler. Bugün baktığımızda Ukrayna-Rusya savaşında Ukrayna'dan ve Rusya'dan bize doğru ki değerli dostlar önümüzdeki 30 yılda bu savaş giderek güvenlik meselesi daha da önem kazanacak. ABD-Çin arasındaki ticaret kur savaşları jeopolitik alanına kayacak, bölgesel küresel güç bir mücadelesine dönecek. Gıda, su, sağlık, enerji milliyetçiliği bir kıtlık hadisesini tetikleyecek. Arap Baharı'nı buğday ve ekmek un üzerinden tetiklemişti. Artık bakıyoruz ki bugün baktığımızda Rusya, Ukrayna dünyadaki tahıl merkezinin %30'unu oluşturuyor ki ve tahıl ve bakliyat üzerinden hızla giderek bir dünyada kıtlık meselesinin kritik hale geldiğini görüyoruz. Dijital bir sanal dünyanın artık içindeyiz. Yani Çin'de şimdiden 6 milyon Kamera devrede, Çinliler gözleniyor. George Orwell'ın ki 1903-1950 yıllar arasında yaşamış ve 1949'da basılan efendim 1984 adlı kitabında bir büyük birader vardır. Herkesi gözetler ve emojilerle konuşulan bir dünya dilidir. İşte buna dördüncü sanayi devrimi deniliyor. İnsanlığın karşılaştığı yeni meselelerin hem çözüm odak noktası hem problemlerin noktası da sanal bir dünyanın olduğunu da söyleyelim ki yapay zeka sayesinde makine ile insan arasındaki sınır giderek tartışmalı hale geliyor ve önümüzdeki günlerde bu çok daha tartışılır. Ekonomik eşitsizlik, biyolojik eşitsizlik, açlık ve kabile dünyası. Değerli dostlar, 1978 Washington Mutabakatı ile başlayan neoliberal kapitalizmin Joseph Stiglitz ki Amerikalı Columbia Üniversitesi'nde hocadır. IMF'ye de danışmanlık yapmıştır. Stiglitz'in bir kitabında bahsettiğine göre bugün Amerika Birleşik Devletleri dünya devinin ücretlerinin, gelirinin reel anlamda 1970'ler seviyesinde olduğunu söylüyor ki bir başka faciayı daha söyleyeyim. Salgın ile daha da artan işsizlik meselesiyle birlikte değerli dostlar günümüzde insanlığın %47'si yani 3.7 milyar insanın, sıkı durun, günlük geliri 12 Türk lirası. Evet, 3.7 milyar insan günlük 12 TL ile geçiniyor. Ekonomik eşitsizlik bir biyogenetik eşitsizliğe doğru gidiyor ki bu biyoteknolojik ilaçlarla vesaireyle daha da açılacak. 26 dolar milyarderinin parasının dünyanın efendim %99'unun gelirine eşit olduğunu biliyoruz ki 43 bin dünyadaki şirket 1318 holding tarafından kontrol ediliyor. Bunlar da 147'de de banka tarafından kontrol ediliyor ve dünyanın ekonomisinin %42'sini kontrol ediyorlar. Gelecek 30 yıl ekonomik, biyolojik eşitsizlik tartışmalarıyla şekillenecek. Gelir eşitsizliği önleyici, iyileştirici sağlık, önleyici sağlık yerine iyileştirici sağlığa bırakacak. Ekonomik ve biyolojik eşitsizlik tartışmaları giderek kimlikler üzerine kayarak kimlikler arasındaki çatışmalar artıracak. Bu daha çok gelişmekte olan ülkelerde kabileler arasında, fakir ülkelerde kabileler arasında etnisite, aşiret, din, mezhep ve tarikat üzerinden bir ayrışmayı tetikleyecek. Ama gelişmiş ülkelerde ise yabancı korkusu had safhaya çıkacak. Buna Hiksoslaşma deniyor. Yani Almanya, İngiltere, Fransa, Avrupa'daki ülkeler gibi, Japonya gibi, Amerika Birleşik Kanada gibi ülkeler, Yeni Zelanda, Avustralya gibi kendi ülkelerine efendim yabancıların gelmesini mevcut olanlar da dışarıya gönderme çalışmalarına başlayacaklar. Biz ve öteki tartışmaları açıkçası İçe kapanma ve milliyetçiliğin hüküm sürdüğü bir 30 yılı getiriyor. İnternet, blok zinciriyle metaverse temelinde oluşturulan kurallar ve kurumlar dünyası. Yani giderek internet ve blok zincir. Zaten blok zincir Amerikan Deniz Kuvvetleri'nin nükleer sisteminden geliştirilmiş bir sistemdir. Bu ile İkinci Dünya Harbi sonra geliştirilen bir kısım IMF, Dünya Bankası'na benzer efendim kurumların yeni metaverse, efendim yeni blok zincir üzerinden kurumlar haline dönüştürülerek dünyada sistemin daha kontrol edilebilir hale geleceği söyleniyor. Bir başkası salgınlar ve yeni nesil tedaviler dünyasında baktığımızda 2020'de dünyayı esir olan bir salgında bile bir maske savaşlarının yaşandığını gördük. Bir başkası çevrim içi eğitim ki buna işte online eğitim diyorlar. Education Tech çalışmaları var. İşsizlik ve tedavi ulaşım eşitsizliğinin giderek artacağı, pahalı yeni nesil tedavilerin ülkelerin milli güvenliğini zorlayacağı, asgari evrensel gelir vatandaşlık ücreti meselesinin gündeme taşınacağı, gözetleme teknolojilerinin yaygınlaşacağı, efendim ciddi bir dijital dönüşümün daha da hızlanacağı ve Homo Deus Lego din, yani teknolojik teokrasi dediğimiz bir herkesin kendi tanrısı olduğu, verizmin din olarak kabul edildiği bir seküler inanç sisteminin dünyada giderek kabul göreceği. Efendim bir başkası ise ısınan dünya ve insanlığın geleceğinde küresel iklim değişikliğinin çok ciddi tehditler oluşturduğu, buna şimdiden tedbirlerin alınması gerektiği ama baktığımızda Ukrayna-Rusya savaşı ile birlikte yeniden efendim fosil yatakların ağırlık kazandığı, kömürün ağırlık kazandığı, nükleer santrallerin ağırlık kazandığı, su savaşlarının öncelendiği bir efendim siyaset merkezi haline geldiği bir efendim dünya önümüze geldi ki Amerika'da Demokrat Parti ABD'de 700 dolar milyarderini etkileyecek servet vergisi dağılımı planını gündeme getirdi. Bakacağız önümüzdeki günlerde ne olup ne kalacak. İşte değerli dostlar, dünyanın şimdi içinde bulunduğumuz şıkkına biz ikiz şıkkı dersek, yani biz şu anda dünyanın ikiz şıkkı içinde bulunduğumuzu düşünürsek, her şeyin birbirine karıştığı bu ikiz şıkkında bir termit düzen. Termit düzen her şeyin alabora olması, birbirine karışması olan anlamıdır. İşte bu noktada iki tane insanlığın önümüzde şıkkı var. A şıkkı, sadece güç sahiplerinin hükmettiği, elitlerin güvenliği ve Hiksoslaştırılmış fakirlik girdabındaki milyarlar. Böyle bir dünya mı A şıkkı? İki, B şıkkı, İnsani güvenliğin, bütün insanlar ve tabiatın, canlıların şeref ve haysiyetiyle varlığının saygı gördüğü bir dünya mı? Karar sizin. A şıkkı mı? B şıkkı mı? Bu biraz da insanlığın uyanıp uyanmamasına bağlı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.